Eskişehirspor'un da ben ligden kopmasını gönlüm razı değildi. Çünkü bugün gördüm ki bir takım futbol takımı e, taraftarlı oluyor. Bu soğuk havada bu kadar gelip hakikaten yaptığı baskıyla zaman zaman hakemi bile sıkıntıya sokan e, hakikaten futbol takımı seyircisi Eskişehirspor bu övgüyü her zaman hak ediyor. E, seyircinin bu maçın kazanmasına büyük katkısı var diye düşünüyorum. Bize gelince maç başladığından bitene kadarki dönemde atak oynadık. Ve dakika sekiz ile yirmi beş çok şanssız iki tane gol gördük kalemizde. Bir tanesi biz atak yaparken top Emre'ye atıldı. Emre e, maç başında da ben oyuncularıma Emre'nin, Engin'in ve Kamil'in bu takımın en formda oyuncuları. Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini ifade etmemize rağmen oyuncularımız oyun içerisinde zaman zaman bu dalgınlıklar oluyor. Emre'nin ta Engin'e attığı top, Engin'in işe aldığı ve vurduğu bir vuruş var. Yani şapka çıkarmak lazım. Tebrik ederim kendisini. Bu gol oldu. Biz yine döndürelim diye çaba sarf ederken dakika yirmi beş. Aldık topu kendi atağımızı oluştururken Oli yan bir top kullandı. Araya girdi kardeşimiz. Emre'ye verildi ve Emre tuttu. İkinci golü attı. Eskişehirspor'un da ben ligden kopmasını gönlüm razı değildi. Çünkü bugün gördüm ki bir takım futbol takımı e, taraftarlı oluyor. Bu soğuk havada bu kadar gelip kalemize. Bir tanesi biz atak yaparken top Emre'ye atıldı. Emre e, maç başında da ben oyuncularıma Emre'nin, Engin'in ve Kamil'in bu takımın en formda oyuncusu büyük katkısı var diye düşünüyorum. Bize gelince maç başladığından bitene kadarki dönemde atak oynadık. Ve dakika sekiz ile yirmi beş çok şanssız iki tane gol gördük. Hakikaten yaptığı baskıyla zaman zaman hakemi bile sıkıntıya sokan e, hakikaten futbol takımı seyircisi Eskişehirspor bu övgüyü her zaman hak ediyor. E, seyircinin bu maçın kazanması var. Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini ifade etmemize rağmen oyuncularımız oyun içerisinde zaman zaman bu dalgınlıklar oluyor. Emre'nin ta Engin'e attığı top, Engin'in işe aldığı ve vurduğu bir vuruş var. Yani şapka çıkarmak lazım.